Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O S M Türkiye Ligi kariyerimizin on birinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Ee, dün video gelmedi tekrardan, e, kusura bakmayın, bu aralar, e, biraz aksıyor videolar ama, e, tam gaz devam edeceğim. E, şimdi, e, dün video gelmedi. E, zaten dün oyuna giremedim. Yani yanlış, yanlış anlaşılmasın, belki de yenilmiş olabilirim Malatya'ya. E, gerçekten girmedim. Zaten şimdi oyunun açılma ekranını görünce anlayacaksınız. Hemen şöyle girelim. Malatya'ya karşı oynuyordum. Ee, antrenman kampı yaptım ve bu, e, bu videoyu maçtan bir sonraki gün, yani sabah çekiyorum. Bugün atarım büyük ihtimal. Ee, güzel bir maç olsun diyorum. Ben antrenman kampı yapmıştım çünkü yani Malatya güçlü bir rakip. dört ikide izleyeceğiz maçı. Ee, Neymar, Greenwood, Militao, Arnold. Bakalım. Şimdi Lewandowski. Evet, Malatya bir sıfır önde. Bu arada yenebilir. Ee, Malatya'nın kadro değeri çok iyiydi. O yüzden de antrenman kampı yaptım. Önemli bir maç. Felix bir bir oldu ilk yarı. Bakalım ne olacak. Ben atak oynuyorum. Yani dört üç üç A dizilimiyle çıktım. Ee, Malatya beş iki üç ile çıkmıştı. Son anda dört üç üç B'ye kaydı diye görmüştüm. Pasta oyun oynuyordu. Ee, şu an iki bir yaptı. Galiba yenecek. Zaten iyi bir takım yani kadro değeri falan da iyi. Taktiği de iyi. Ve deplasman olmak biraz kötü. üç bir. Bravo kardeşimize valla. Helal olsun. Ben de ligde şu an ilk yenilgimi aldım. Helal olsun abi. Bir de antrenman kampına yendi gerçekten. Bravo. Göztepe antrenman kampının takım etkisi. Kalite bir orta saha ve frikik. Ha, tamamdır. Bravo Balaban kırk bir. Ee, gerçekten antrenman kar-, kampına karşı yendim bir de. Vallahi helal olsun. Ben de bayağı bir düştüm. Şimdi ligde dördüncü sıraya düştük. Şöyle Rize yirmi sekiz, ben yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi beş, yirmi beş, yirmi dört. Rize'nin önü açıldı. Ee, bu iş Rize'ye yaradı. Kasımpaşa antrenman kampına gitti. Hadi bakayım. Evet, Kasımpaşa kim bilmiyorum ama bir iyi takipçimizin kuzeniydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ronaldo'su var, Salah'ı var. Neves, Kante, Hajradinovic, Bistrovic, Saiz. Ben de gidebilirim bu arada çünkü yani şu durumda bir puan kaybı daha beni gerçekten çok fena sarsabilir. Görüyorsunuz puan durumunu. Zaten li-, şu an birinci ile aramda dört puan fark var. Yani burada bir puan daha kaybetsem, e, mesela otuz bir olur, yirmi sekiz olur, ben yirmi dörtte kalırım ve lig bayağı sıkıntıya girer. E, şimdi ben maça kaç saat var abi? Heh, tamam. E, antrenmana oyuncu koyacağım. E, İrfan Can gelişsin. E, Militao, Delit var.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Obafemi gelişsin. Obafemi şimdilik gelişsin. Cherki'yi geliştirelim. seksen beş oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Birkaç oyuncuyu satmam gerekiyor. Yani elden çıkması gerekiyor çünkü artık para gelmiyor ve e, gençler ama yani bir süre sonra yavaş gelişmeye başlıyorlar. Siz de biliyorsunuz. E, Pavard'ı satacağım. Benjamin Pavard'ı bir koyacağım listeye. on altı milyon buradan gelecek. E, Ter Stegen'i öyle al-sat yapacaktım ama gerçekten ya İrfan Can gelişene kadar bir süre kalması gerektiğini düşünüyorum ben. E, çünkü yani Megyeri ile bir maça çıkmak istemiyorum. E, onu da satacağım. Ama yani gelecek para da zaten çok bir para değil yani üç milyon. Yani normal bir oyuncu alıp satsam aynı şeye denk gelecek. E, Pavard var. Skriniar halen gitmemiş. O zaten dengeleri bozan adam. E, şöyle Valverde. Tamam, şimdilik iki oyuncu satabiliriz. Bir hemen kaça gittiğine bakacağım Lorenzo Pellegrini'nin. yirmi altı. Buradan güzel bir para gelir diye düşünüyorum. Ee, şöyle hemen sonuçlara bakayım. Çok konuştum. Ee, sonuçlara gelelim. Malatya üç bir bizi yendi. Tekrardan tebrik ediyorum kardeşimi. Güzel maçtı. Denizli iki bir yenilmiş Trabzon'a. Başakşehir Fener bir bir. Antep Ankaragücü yenilmiş. Bravo. Ee, Alanyaspor iki sıfır yenmiş. Helal olsun kardeşime. Ee, Kayseri üç sıfır yenmiş. Bravo. Antalyaspor iki bir yenmiş. Bravo. Ee, o Edis Kartal bizim yeni, yani lige yeni gelen biriydi. İlk maçında yenilmiş. Normal gayet. İlk maçı. Şöyle Rize beş bir yenmiş. Kasımpaşa iki bir yenilmiş Erzurum'a. Rize zaten alıştık artık. Sivas üç sıfır yenmiş. Böyle gidiyor. Ee, antrenmana tek bir tane de defans koyalım hadi. Ee, defans olarak da Milita yok. Milita koymayalım. Delite'i mi koysam acaba? Delite'i yok. Kostunu gelişsin. Tamamdır. Ee, arkadaşlar şöyle hemen kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Çok ufak da bir gazeteye bakayım. Konyaspor aynen ayrıldığını belirtmiş. Ee, Trabzon takımına yetmedi. Sivas Spor takımının başarısını sağlamak istiyor. Ya ben şimdi okumayacağım. Çok uzun sürüyor. Geçen videodan da biliyorsunuz. Ama şöyle tutayım, siz okursunuz yine. E, ama güzel şeyler yazıyor Sivas hakkında. E, Malatya Davis oyuncusunu hedefliyor. Çaykur Rize'den Kulübün Alphonso Davies'le ilgilendiğini doğruladı falan diyor. Haftanın takımında Malatya, Antep, Malatya, Sivas, Sivas. Bizden biri var mı diye bakıyorum hızlıca. Yok. Ee, zaten Malatya, Rize, Antep almış. Ee, aynen. Başakşehir'den var bir tane. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.